Değerli misafirlerimiz ve girişimcilerimiz, Acadebi'nin tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden ekran paylaşımı yaparak sunumuma başlamak istiyorum. İzninizle. Evet, tekrardan hoş geldiniz. Sesim net bir şekilde geliyor sanırım. Sizlere bugün beş yıllık planlama sonucunda geçen sene faaliyete başlayan, dijital çağın en güçlü özelliklerini bir araya getirerek yüksek kazanç imkanı tanıyan Acadebi'nin iş modelini anlatacağım. Teknik detaylara girmeden önce sektöre ve gelir modelleriyle ilgili biraz bilgilenmemiz açısından bazı paylaşımlarım olacak. Umarım bugün bu toplantı aramızdan birçok kişinin hayatının değişmesine vesile olur. Toplantının sonuna kadar kalmanız bizler için çok değerlidir. Herkese iyi toplantılar dilerim. Son zamanlarda hepimizin gözlemlediği bir şey var. Dünya hızlı bir biçimde değişiyor. İş modelleri, alışkanlıklar, toplumlar, bireyler, arkadaşlıklar, ilişkiler, ticaret, para, kazanç yöntemleri, eğitim şekilleri, aklımıza gelebilecek her şey bir değişimin içinde. Heraklitos'un da asırlar önce söylediği gibi değişmeyen tek şey değişimin kendisi aslında. Eğer bu değişime, gelişmeye ayak uyduramazsak ne yazık ki oyunun dışında kalıyoruz. Tıpkı bir zamanlar dünyanın en büyük telefon markası olan Nokia'nın sahanın dışında kaldığı gibi. Şu an sizlere sorsam ailenizden kaç kişi bundan yıllar önce Nokia kullanıyordu? Şu an kaç kişi Nokia kullanıyor? Alacağımız cevap bir elin parmağını geçmeyecektir. Ve Nokia'nın C E O'su hiçbir şey yanlış yapmadık ama bir şekilde yenildik diyor. Yanlış yaptıkları tek şey değişimi görememek ya da bu değişime ayak uyduramamaktı. Dedelerimizin, belki genç arkadaşlarımızın babalarının aktif ticarette rol aldığı dönemlerde odak noktası kendini korumaya yönelikti. seksenli yıllarda emeklilik odaklı çalışma en önem verilen değerlerdendi. Daha sonra iki binli yıllar geldi. İş yapış tarzları değişti ama gelecek kaygısı her daim önemini koruyan faktörler arasında kaldı. Ama insanlar biraz cesaretlendi ve iş kurmaya başladı. iki bin on ve sonrasındaysa teknolojinin de hızlanmasıyla para kazanma yöntemi biraz daha bireyselliğe kaydı ve artık insanlar akılcı işler yapmaya adım adım başlamıştı.
Saymış olduğum üç farklı jenerasyonda da ortak payda sabit aktif gelir. Yani zamanınızı ve gücünüzü harcayarak para kazanmak. Bu geçmişte kalan bir gelir modeli değil. Hala dünyanın büyük bir kısmı sabit ve aktif gelirle yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Maaşlı çalışmak ya da kendi işiniz dahi olsa mesaili çalışmak bunların şu an görebileceğimiz en güncel örnekleri. Yani başında durduğumuz sürece para kazanıyor olmamız sabit aktif gelirin en net örneği. Ekranda paylaştığım grafikte görüyorsunuz ki bu modelde yıllar geçse de gelir düzeyimiz aynı kalıyor. Evet, zam alabiliyoruz fakat enflasyon ne yazık ki zamdan daha güçlü bir kayıp yaratıyor. Bunu biraz daha fark edebilmek için bundan beş yıl önceki maaşınızın dolar bazındaki karşılığına ve şu anki maaşınızın dolar bazındaki karşılığına bakabilirsiniz. Bu gelir modelinin kısa vadede kazançlı gibi görünse de uzun vadede beklenen kazancı vermediğini fark edeceksiniz. Geçmişte dükkanlar açıldı, kendi dönemi içinde mantıklı ve kazançlı yatırımdı. Ama dijital çağda maalesef ki cilalı taş devri ticareti olarak adlandırılıyor. Elektronik mağazaların hayatımıza girdiği bu dönemde büyük yatırımlar her zaman büyük kazançlar getirmiyor. Ve pandemiden dolayı fark ettik ki birçok dükkan kepenklerini kapatmak zorunda kaldı. Ve bu dükkan sahipleri zarar ediyorlar. Çünkü çalıştıkları kadar kazanıyorlar. Günümüzün dijitali içinde barındıran bir diğer iş modeli ise web sitesiyle ticaret yapmak. Bu cilalı taş devri dönemine göre daha akılcı bir iş modeli olsa da çoğu web sitesi sahibi yeterli satışı yapamamaktan şikayetçi. Çünkü işi dijitali taşımış olsalar bile yine kendileri çalıştıkları sürece kazanabiliyorlar. Bu da maalesef sürdürülebilir olmaktan çıkıyor. Dijital çağın en yeni iş modeli ise stoksuz ticaret yapmak. Yani sermaye yatırmadan ya da minimum sermaye ile satışa başlamak. Saymış olduğum iş modelleri arasında en mantıklı iş modeli olarak modern ticareti baz alabiliriz. Özellikle son iki yıldır ülkemizde de çoğunluğu genç olmak üzere birçok girişimci modern ticaretle para kazanmaya başladı. Ama burada da bir sorunumuz var. Sermaye olarak avantajlı olsa da bu modelde de çalıştığımız sürece ancak kazanabiliyoruz. Yani yine geleceğimiz bizim sürekli çalışmamıza bağlı. Saymış olduğum üç ticaret modeli de aktif sabit gelir modeline örnekti. Ama bizim ana konumuz ve bugün sizlere anlatacağım değer progresif pasif gelir. Yani minimum çabayla, belirli süre çalışmayla kazancın otomatik hale gelmesi. Ve en güzel yanı kazancın sabit değil, artan bir grafik izlemesi. Hayatımızdan örnek verecek olursak şirket sahipleri ya da yatırımcılar en net örnekleri.
Bugün bir evinizi kiraya verdiyseniz bu da pasif gelire bir örnek. Sonuçta siz çalışmadan bir yatırım karşılığında size gelir getirmeye devam ediyor. Ancak ne yazık ki herkes bir daire alıp kiraya verecek birikime sahip değil. Peki o zaman bu modeli hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Bugün konuşacağımız ve aslında bugün her yerde konuşulması gereken en önemli konu bu. Özellikle sunumun bundan sonrasını daha dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Progresif pasif gelirin en güncel değerini anlatacağım bugün sizlere. Referans bazlı akıllı ticaret. Hatırlıyorsanız az önce dijital iş yapsanız bile kazancın siz çalıştığınız sürece ancak elde edilebildiğinden bahsetmiştim. İşte referans bazlı akıllı ticaret bu problemi ortadan kaldıran yirmi birinci yüzyılın sürdürülebilir gelir modelini hayatımıza kattı. Ve gururla söyleyebilirim ki referans bazlı akıllı ticareti ülkemizdeki en büyük öncüsü sizin şu an burada olmanızın sebebi olan Acadebi'dir. Referans bazlı akıllı ticarette iş bölümü var. Girişimci işini tanıtarak pasif gelir oluşturma yönünde takımıyla ilgilenirken Acadebi ürün bulma, fiyatlama, promosyonlar, paketler, tahsilat, kargolama, muhasebe süreçleriyle ilgilenir. Ve sonunda girişimci için risksiz bir kazanç modeli oluşur. Daha da netleştirirsek, Acadebi dijitalin en güçlü özelliklerini girişimcilerine sunarak teknik altyapısı hazır, ödeme sistemi kurulmuş, güçlü güvenlikli, lojistik alanı geniş, anında satılacak ürünleri olan ve en önemlisi kişisel franchise'ınızı kurabileceğiniz bir web sitesi sunar. Operasyonun neredeyse tamamını şirket üstlenirken, girişimci kendi markasıyla sahip olduğu mağazayı tanıtmaya ve ekibini eğitimlerle güçlendirmeye odaklanır. Burada yapmanız gereken tek şey tanıtım ve takımınızda liderliktir. Acadebi, e-ticaret, stoksuz ticaret ve multi-level marketingi birleştirmenin gücüyle sizlere kazanca gideceğiniz her türlü desteği ve imkanı sağlamaktadır. Kendi markanızla oluşturduğunuz bir web sitesi sahibi olursunuz. Markanızı oluşturduğunuz an Acadebi içerisinde hazır bulunan ürünleri sosyal medya hesaplarınızda tanıtarak stok tutmadan, ürünü satın almadan satış yapmaya başlayabilirsiniz. Ve bu işte profesyonelleştikçe artık kendi ürünlerinizi de Acadebi mağazalarına ekleyip hatta sadece sizin değil tüm Acadebi girişimlerinin satış yapabildiği modelle kazancınızı artırabilirsiniz. Bugün birçok yerde e-ticaret yapabilirsiniz. Ama yalnızca Acadebi'de kendi satışlarınızdan değil, ortaya çıkan cirodan pay alabilirsiniz. Bunun nasıl olduğunu ilerideki slaytlarda daha detaylı anlatacağım. Öncelikle şu an Acadebi'de olan mevcut ürünlere bakalım. Acadebi faaliyete geçtiği anda bitki demle markasıyla başladı.
Markanızı oluşturup mağazanızı açtıktan sonra sizler kendi markanızla kendi karışımlarınızı hazırlayabiliyorsunuz. Bitki çayıyla başlamamızın sebebi ürünün hem satışa uygun trend bir ürün olması hem de markalaşmayı en hızlı şekilde öğrenebilecek olmamızdı. Örnek verecek olursam genç bir girişimcimiz Garfield'ın Sırrı Karışımı adında bir çay hazırladı. İçerisinde bedeni rahatlatan adaçayı, melisa gibi bitkiler koydu ve açıklamasına da bu kedinin neden bu kadar uyuduğunu araştırdık, sonunda bulduk, bu çaydan içiyormuş dedi. Bir diğer girişimcimiz kız arkadaşına onun adıyla bitki çayı hazırladı ve hediye gönderdi. Birçok girişimcimiz ise arkadaşlarının doğum günlerinde ya da özel günlerde onlara özel etiketle bitki çayları hazırlayıp satış gerçekleştirdi. Daha sonra pratik poşet filtre kahve mağazaları eklendi. Bu ürünün sebebi ise yine gençlerin tükettiği bir ürün olmasıydı. Piyasada bardağı on beş liralara satılan filtre kahveyi aynı lezzetle çok çok uygun fiyata hem tükettiler hem de kendi markalarıyla satış gerçekleştirdiler. Ve üçüncü kategoride probiyotikli hijyen ürünleri mağazalara eklendi. Koronavirüsünün hepimize hatırlattığı temizlik ve hijyen kuralları bu ürüne ve bu kategoriye olan talebi oluşturdu. Ürün detaylarına çok girmeyeceğim ama yaklaşık on çeşit, on on bir çeşit probiyotik ve hijyen ürünleri şu an tüm girişimcilerin mağazalarında bulunmakta ve her gün satış gerçekleşmektedir. Ürünlerle ilgili söyleyebileceğim en önemli şey ise probiyotikli hijyen ürünlerinin sıradan bir deterjan olmadığıdır. Çok yakında kozmetik, makyaj ürünleri, tekstil ürünleri, takılar, gıda ürünleri, kişiye özel üretim yapılacak ürünler gibi yüzlerce kategoride binlerce ürün mağazalara eklenmeye devam edecek. Ve siz değerli girişimcilerimiz hangi ürünlerin satışını gerçekleştirmek istiyorsanız sadece o ürünleri mağazanıza ekleyeceksiniz. Yani kimisi sadece takı konseptinde mağaza oluşturup ticarete başlayabilir, kimisi tüm ürünlerin satışını gerçekleştirebilir. Burada bir ipucu vermek istiyorum. Neyi seçerseniz seçin, Acadebi'de kazancınız sadece seçtiğiniz ürünler üzerinden olmaz. Takımınızla beraber ortaya çıkan tüm cirodan gelir elde edersiniz. Nedir bu gelirler? Mağazalarınızda satılan her üründen yüzde kırka kadar alım satım kazancı elde edersiniz. Ürünün üretilmesi, stoklanması, etiketlenmesi, kargolanması tamamen şirkete yani Acadebi'ye ait. Siz sadece tanıtacaksınız ve yüzde kırka kadar alım satım kazancı elde edeceksiniz. yüzde on ve yüzde yirmi referans kazancı kazanıyorsunuz. Sizin gibi kendi markasını oluşturup e-ticarete başlamak isteyen arkadaşlarınız veya aldığınız eğitimlerle ulaştığınız, hiç tanımadığınız iş adamları, işletmeler, bireylerle takım oluyorsunuz ve Acadebi'ye olan bu katkınız ve çalışmalarınızdan ötürü referans kazancı alıyorsunuz.
yüzde yirmi beş akıllı ticaret kazancınız var. Nedir bu akıllı ticaret? Sadece kendi mağazanızdaki satışlardan değil, takımınızın gerçekleştirdiği satışlardan da pay alıyorsunuz. Bunun detayına ileride değineceğim. Ve işiniz büyüdükçe kazancınız artıyor, yüzde sekize kadar kariyer kazancı elde ediyorsunuz. Bunlarla da sınırlı değil, eğitimler alıyorsunuz. İşimizin en önemli noktası eğitim. İşiniz büyüdükçe telefon, bilgisayar hediye ediyoruz. Tüm Türkiye'ye ulaşabilmeniz için sizlere araç tahsisi sağlıyoruz. Burs ve yabancı dil desteği kazanıyorsunuz. Üstelik sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da sizlere yabancı dil imkanı sunuyoruz. Ve yine işiniz büyümeye devam ettikçe sizleri kutluyor ve bin liradan yedi bin beş yüz liraya kadar kariyer primi kazanıyorsunuz. Peki mağazalarımızdan nasıl gelir elde ediyoruz? Kendi alışverişlerinizi indirimli gerçekleştiriyorsunuz. Ayrıca ortaya bir ciro çıktığı için kazanç planı doğrultusunda ekstra prim kazanıyorsunuz. Mağazanızdaki satılan her üründen alım satım kazancı elde ediyorsunuz. Acadebi içerisine ürettiğiniz bir ürün eklediğinizde bu ürünü isteyen tüm girişimcilerimiz satabiliyor. Satılan ürün sizin olduğu için buradan da gelir elde ediyorsunuz. Ve sadece kendi mağazanızdan değil, takımınızdaki mağazalardaki alışverişlerden de yine kazanç elde ediyorsunuz. Biraz daha detaya girersek, yalnızca siz değil, takımınızla birlikte ortaya çıkardığınız beş yüz liralık ciro karşılığında ekstra yüzde beş, üç bin liralık ciro karşılığında ekstra yüzde on, altı bin liralık ciro çıktığında yüzde on beş, on iki bin liralık ciro çıktığında yüzde yirmi ve yirmi beş bin lira çıktığında yüzde yirmi beş ekstra takım prim alıyorsunuz. Bu prim takımınızdaki cirolar oranında dağıtılmaktadır. Mağaza kazancına bir de şu açıdan bakalım. Acadebi içerisinde kar marjı yüzde kırk olan ürünlerden üç bin liralık satış gerçekleştirdiniz diyelim. Bunun bin iki yüz lirası sizin direkt alım satım karınız oluyor. Normal bir e-mağazada, Acadebi dışındaki bir platformda e-ticaret yapmış olsaydınız kazancınız bununla sınırlı olurdu. Ancak Acadebi'de kalan bin sekiz yüz lira sizin cironuza aktarılıyor ve az önceki tabloya göre yüzde beş prime denk geldiği için ekstradan doksan lira daha kazanç elde ediyorsunuz. altı bin liralık tablodaysa yine aynı oran dersek iki bin dört yüz lira alım satım kazancınız var. Ama üç bin altı yüz liranız cironuza ekleniyor ve bu sefer yüzde on kazanç seviyesindesiniz. Acadebi içerisinde e-ticaret yaptığınız için ekstradan üç yüz altmış lira daha kazanıyorsunuz. Ve artık mağazanızı herkes tanımaya başladı. Yine yüzde kırklık kar marjıyla on iki bin liralık satış gerçekleştirdik. Bu sefer alım satım kazancımız dört bin sekiz yüz lira ve yüzde on beşlik kazanç seviyesindesiniz. Acadebi size artı olarak bin seksen lira daha veriyor ve toplam beş bin sekiz yüz seksen lira kazanıyor.
Sürekli yüzde kırk değil de daha düşük karlı ürünlerle ortalama yüzde yirmi karda satış gerçekleştirmiş olalım. Bakın sadece mağaza satış karınızı anlatıyorum şu an. yüzde yirmilik kar marjıyla üç bin liralık satış yaparsak altı yüz lira alım satım kazancımız var. Yine burada şunu hatırlatmak istiyorum. Acadebi dışarısındaki bir e-ticaret platformunda satış yapıyor olsanız kazancınız bununla sınırlı olurdu. Ancak Acadebi kalan iki bin dört yüz lirayı sizin cironuza ekliyor ve yüzde beş ekstra prim vererek yedi yüz yirmi lira gelir elde etmiş oluyorsunuz. altı bin liralık satış yaparsanız bin iki yüz lira sizin direkt kazancınız. yüzde on seviyesine çıktığınız için dört yüz seksen lira akıllı ticaret kazancınızla bin altı yüz seksen lira kazanmış oluyorsunuz. Ve yine mağazanıza herkes duymaya başladı ve alışverişleriniz oldukça yüksek. on iki bin lira ciro yaparsanız yüzde yirmi karla iki bin dört yüz lira sizin direkt kazancınız ve artık yüzde on beşli olduğunuz için bin dört yüz kırk lirada Acadebi içerisinden akıllı ticaret primi alıyorsunuz ve toplam üç bin sekiz yüz seksen lira gelir elde ettiniz. Ama daha önemli bir şey anlatacağım size. Bu ciroları tek başınıza çıkartmak zorunda değilsiniz. Acadebi size kendi A V M zincirinizi kurma imkanı tanıyor. Şimdi bu kazanca bakalım. Akademi'de girişimci olduktan sonra bir arkadaşınıza tavsiye ettiniz. O da kendi markasıyla mağazasını açtı. Bu çalışmanızdan ötürü yüzde on referans bonusunu direkt kazandınız. Bir arkadaşınız daha mağaza açtı. Oradan da yüzde onla elli lira kazandınız. Ve bir arkadaşınız daha Akademi'nin tüm olanaklarından faydalanmak istedi. iki bin lirayla aramıza katıldı. Oradan bu sefer yüzde yirmi referans bonusu yani dört yüz lira kazanıyorsunuz. Toplam referans geliriniz dört yüz yetmiş beş lira ve daha bitmedi. Bu takım arkadaşlarınız da sosyal medyayı kullanarak ve aldıkları eğitimleri uygulayarak kendi takımlarını kurmaya başladılar. Bu bu şekilde büyümeye devam etti. Sonunda sizin ilk takım arkadaşınız kendi takımıyla beraber mağazasından iki bin beş yüz liralık satış gerçekleştirdi. İkinci takım arkadaşınız da kendi takımıyla beraber dört bin beş yüz liralık bir ciro gerçekleştirdi. Ve üçüncü takım arkadaşınız da kendi takımıyla beraber yedi bin beş yüz liralık bir ciro gerçekleştirdi. Bunlar kendi satışları da olabilir, kendi takımlarıyla birlikte ortalara ortaya çıkardıkları ciro da olabilir. Bir farkı bulunmuyor. Ve siz de beş yüz liralık bir satış gerçekleştirmiştiniz. Toplam cironuz on beş bin lira oldu ve artık yüzde yirmi kazanç seviyesindesiniz. beş yüz liralık kendi satışınızla normalde yüzde beş ekstra prim alacakken takımınızla beraber ortaya çıkarmış olduğunuz ciro on beş bin lira olduğu için artık siz yüzde yirmi kazanç seviyesindesiniz ve kendi satışınızdan yüzde beş değil yüzde yirmi gelir elde ediyorsunuz.
İlk takım arkadaşınız iki bin beş yüz ciro ile yüzde beş bandında. O hak ettiği yüzde beşini alıyor. Siz yüzde yirmide olduğunuz için aradaki fark olan yüzde on beşlik kazancı yine siz kazanıyorsunuz. Aynı şekilde ikinci takım arkadaşınız dört bin beş yüz lira ciroyla yüzde onluk kazanç seviyesinde. yüzde onunu kendisi kazanıyor. Siz yüzde yirmidesiniz. Aradaki yüzde onluk farkı yine siz elde ediyorsunuz. Ve üçüncü takım arkadaşınız yedi bin beş yüz lirayla iyi bir satış gerçekleştirdi. yüzde on beş bandında kendisi yüzde on beş gelirini, hak ettiği yüzde on beş gelirini kazanırken siz aradaki fark olan yüzde beşi kazanıyorsunuz. Toplam bin üç yüz lira akıllı ticaret kazancınız oluştu. Hatırlayalım, dört yüz yetmiş beş lirada referans kazancınız vardı. Toplamda bin yedi yüz yetmiş beş lira kazanç elde ettiniz. Ürünü stoklamadınız, ürünü satın almadınız, ürünün kargolamasıyla uğraşmadınız, ürünün etiketlemesiyle uğraşmadınız. Tüm yükü Acadebi üstlendi. Siz sadece sosyal medyanızda tanıtarak mağazanızdan satış gerçekleştirdiniz. beş yüz liralık bir ciro, bireysel beş yüz liralık bir ciro çıkarmanıza rağmen bin yedi yüz yetmiş beş lira gelir elde ettiniz. Peki bununla mı sınırlı kalır? Tabii ki de hayır. Performansınıza göre akademide geliriniz sürekli artmaya devam eder. Ve pasif geliriniz yavaş yavaş oluşmaya başlar. Umarım akademinin sizlere neler kazandırabileceğini ufak bir örnekle anlatabilmişimdir. Peki bu Acadebi kim? Şirket yöneticileri kimler? Acadebi Demstart Bilişim Teknoloji Anonim Şirketi'nin bir markası. Genel Müdürlük İstanbul Maltepe'de bulunuyor. beş yıllık çalışmanın sonunda çeşitli markalarla demo çalışmalarını tamamlayarak iki bin on dokuz Eylül ayında faaliyete başladı. Sahip olduğu belgeleri de ekranda görebilirsiniz. Yönetim Kurulu Başkanımız Emre Göver. Kendisi mühendislik kökenli olup melek yatırımcı kimliğiyle öne çıkıyor. Ondan fazla yatırım mevcut ve hepsi akademiye geliştirme yönelik çalıştırmalarını sürdürmekte. Genel müdürlük görevini ben üstlenmekteyim. Aynı zamanda Funny Event adında pazarlama ajansım var. Markaların üniversite çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Buradaki çalışmalarımız da yine iki yüz yedi üniversite, yedi milyon yedi yüz kırk dokuz bin altı yüz gencin hayatına dokunmamız için akademiye entegre olarak sürmektedir. Genel koordinatörümüz Ali Şen, ekonomist kökenli olup yirmi sekiz yıldır bu sektörde birçok firmanın kurulmasına, Türkiye'ye gelmesine öncülük etmiştir. İşini büyütmek isteyen tüm girişimcilerimize tam destek vererek akademiyi dünya markası yapma yolunda çalışmaktadır. Ve Murat Sayar, yönetim kurulu danışmanı olarak hizmet vermektedir. Birçok kurumsal dünya markası olmuş firmada genel müdürlük yapmış olup, akademinin ve dolayısıyla girişimcilerinin gelişimi için çalışmalarını sürdürmektedir.
Peki bunca değerli fikir, bunca alternatif kazanç yöntemlerini, dijital çağın en önemli fikrini ve Türkiye'den tüm dünyaya çıkacak markayı sizlere anlattım. Nasıl Acadebi içerisinde girişimci olabilirsiniz? Bunun için alternatif platformlarımız mevcut. İlk platformumuz girişimci platformu. yirmi yedi yaş altındaki genç girişimci adaylarımız için geçerli. İçerisinde Acadebi'nin şu an bünyesinde bulunan ürünlerden kahve, çay ve profil ürünleri mevcut. Bunların yanı sıra eğitimler, kendi markasıyla bir e-ticaret mağazası, birbirine entegre mağazalardan kazanç elde etme fırsatı, kazanç planı, yurt içi ve yurt dışı kamp imkanı ve sunumda saymış olduğum promosyonlardan hak etme imkanı var. Yetişkinlerse yirmi yedi yaş üzerinde girişimci adaylarımız beş yüz lira karşılığında startup platformuyla Acadebi'de girişimci olabiliyorlar. Yine içerisinde ürünler mevcut ve bu ürünlerin sayısı girişimci platformuna göre daha fazla. Ve yine eğitimler, kazanç planları, promosyonlar, kamplar hepsinden faydalanabiliyorlar. Ve yaş fark etmeksizin Acadebi Plus platformumuz var. Acadebi Plus platformu sahipleri yüzde yirmi referans kazancı ve otuz bir Aralık'a kadar aktiflik hakkı kazanıyorlar. Ve ek olarak Acadebi Plus platformu sahiplerine bir adet iki yüz elli liralık genç girişimci platformu hediye ediyoruz ve bir gence Acadebi'ye ücretsiz olarak hediye edebiliyorlar. İçerisinde Acadebi'deki tüm ürünler mevcut ve yine aynı şekilde kazanç planı, birbirine entegre mağazalardan kazanç elde etme fırsatı, eğitimler ve promosyonlar, yurt içi yurt dışı kampları geçerli. Ve tüm platformlarda da on iki aya kadar taksit seçeneği bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Umarım heyecanımızı Türkiye'nin en büyük genç girişimcilik platformunu sizlere aktarabilmişimdir. Toplantının sonunda soru cevap yapamayacağız. Sayımız oldukça kalabalık. Ancak sizi buraya davet eden girişimcimize veya arkadaşımıza sorularınızı iletebilirsiniz. Kendisi size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. Toplantımızı bitirmeden önce mikrofonu direktörümüz Semih Menengiç Bey'e devretmek istiyorum. Kendisi de Acadebi ile ilgili sizlerle oldukça güzel bilgiler paylaşacaktır. Semih Bey, mikrofonunuzu hemen açıyorum ve sözü size devrediyorum.
Öncelikle sunumun sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Erhan Bey, ağzınıza, dilinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok güzel anlattınız. İsmim Semih Melengiç. Adana'dayım. Ben de sizler gibi girişimciyim. Birçok girişimci aday arkadaşlarımızla beraber burada bulunuyorum. Ve bu platformda faaliyet gösteriyorum. Şimdi Erhan Bey'in anlatımından sonra bir şeye değinmek istiyorum. Son günlerde insanlar dijital üzerinden nasıl para kazanabiliriz diye düşünüyor. Bundan üç ay önce dijital üzerinden para kazanıyorum, girişimciyim dediğimizde aldığımız tepkiyle şu andaki aldığımız tepki arasında yüzde yüz fark var.
Evet, yaşça büyük abilerim var. İleri görüşlü kişiler var. Yaşı genç olan arkadaşlar şu an dijitali çok iyi kullanıyor. Bundan yirmi yıl öncesine baktığımızda tüplü bilgisayarlar varken şu an tüplü bilgisayar dediğimizde herkes gülüyor. Çok uzak değil. on yıl öncesine baktığımızda en iyi telefon markası Nokia iken Erhan Bey üzerinde özellikle durdu. Şu an Nokia dediğimizde herkes gülüyor. iPhone kaç yıl önce girdi dediğimizde genç arkadaşlar yirmi yıl diyenler duydum. on beş yıl diyenler duydum. Ama iPhone yedi sekiz yıllık bir geçmişi var. Ve hızlı bir şekilde adaptasyon oluyor. Özellikle korona pandemisinden sonra öyle büyük bir değişim oldu ki insanlar dijital üzerinden para kazanıyorum dediğinizde gerçekten sizden bir şeyler öğrenmek istiyor. Çok önemli. Şimdi bu noktada Acadebi öyle bir altyapı geliştirdi ki beş yıl boyunca vizyonu gördü. Buna göre çalışmalar yaptı ve bugün Acadebi platformu oluştu. Gerçekten dijital ortamda en çok parayı kazanabileceğiniz yapıyı oluşturdu. Şimdi sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Peygamber Efendimizin bir sözü bugün anımsadım. İşi ehline vermeyince kıyameti bekleyiniz diyor. Yani işi ehline verin diyor. Acadebi'nin başında yirmi sekiz yıllık tecrübesiyle Türkiye'ye bu sistemin ilk gelişinden bu yana kadar içerisinde olan bir kişi Alişan bu işin başında, Acadebi'nin başında. Teknolojiyi çok iyi kullanan Genel Müdürümüz Erhan Bey bu işin başında. Yatırım konusunda birçok alanda yatırım yapmış olan Emre Bey bu işin başında. Yani işin ehlileri bu işin başında. Yapmamız gereken sadece kendimize oradan ufacık cüzi bir miktarla platform alıp kendimizi akademik girişimcilerinin eğitimlerine başlamak ve yola devam etmek. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Erhan Bey tekrardan ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok güzel bir sunum.
Biz teşekkür ederiz sevgili direktörümüz Semih Bey. Değerli misafirlerimiz, e, soru cevap yapamayacağımızı belirtmiştik. Haftada dört akşam tanıtım toplantılarımız devam etmekte. Yarın akşam da yine toplantımıza katılarak bu sefer genç girişimcilerimizin yapacağı sunumu dinleyebilirsiniz. Sorunuz varsa sizi buraya davet eden girişimcimize veya arkadaşınıza ulaşarak sorularınızı iletebilirsiniz. Umarım sizlere farklı bir bakış açısı Acadebi'yi tanıtabilmişizdir. Bizi evimize misafir ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.